Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Türkiye yolculuğumuza Yozgat merkezden devam etmekteyiz. Yanımda çok değerli Müslüm Bey var. Hadi hep birlikte kendilerini tanıyalım. Sonra burada vermiş olduğu hizmetleri hep birlikte öğrenelim. Müslüm Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müslüm Bey, biraz bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben 45 yaşındayım. Yozgat Merkez. Aslen Yerköy nüfusuna kayıtlıyım. Doğma büyüme burada büyüdüm. Ticarette uğraştık. Burada yaklaşık bir ay oldu açalı. Ticarette kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz. Hatay usulü efsane dürüm üzerine döner yapıyoruz. Temiz bir ortamda, hijyenik bir ortamda insanlara ürün satmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki buranın kuruluş bir hikayesi var mı?
Ya kuruluş bir hikayesi, iki ortağız burada. Harun Gözel'le birlikte. Onun geçmişten dolayı bir böyle bir macerası vardı. Onun geçmiş macerası diyelim. Bizim de bir ticari faaliyet girişimi diyelim. İkisinin ortak birleşimiyle bu tesisi kurduk. Hikayesi bu şekilde yani.
Çok güzel. Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir?
Şimdi buradaki vermiş olduğumuz hizmetler Hatay usulü dürüm üzerine çalışıyoruz. Ustalarımız Hatay usulü kendi soslarını, kendi mayonezi, kendi imalatlarımız tamamen organik bir şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz. Tamamen hijyenik ve organik bir şekilde temiz bir ortamda insanlara sunum yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki kaç kişilik kapasiteniz var burada?
Şu an burada masa sandalye olarak toplam 42 kişiye aynı anda hizmet verecek şekilde kapasitemiz var.
Çok güzel. Peki kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Şu an 8 kişiyle.
Çok güzel. Peki dışarıya servisiniz var mı?
8 tane çalışanımız var. Tabii kuryemiz var, paket servislerimiz var.
Peki hijyeni nasıl sağlıyorsunuz? Biliyorsunuz ki hijyen çok önemli. Gıda sektöründesiniz. Hijyeni nasıl sağlıyorsunuz burada?
Ya hijyen, öncelikle şunu söyleyeyim. Devletin yapmış olduğu bütün sertifikalarını almaya çalışıyoruz. Tarım belgesi, hijyen belgesi, bunların tamamını sağladık. Resmi olarak yani Gerekli olan bütün evrakları sağladıktan sonra çalışanlarımızla dikkatli bir şekilde, titiz bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Günlük temizliğimiz, günlük sabah artı akşam kapatırken ki temizliğimize özen göstermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki ürün kalitesi nasıl sağlanıyor burada?
Ya ürün kalitesi, bütün kullanmış olduğumuz ürünler günlük taze bir şekilde geliyor. Kullanmış olduğumuz tavuğundan, baharatlarından, soslarından günlük bir şekilde imal ediliyor. Günlük bir şekilde alıyoruz. Organik bir şekilde şoklanmamış tavuk, özellikle günlük tavuk kullanıyoruz.
Çok güzel. Peki bu işte nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Ya bizim öncelik hedefimiz şu: kaliteyi bozmadan temiz bir şekilde ve aynı standartta ürün vermeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Çok güzel. Peki güveni nasıl sağladınız burada?
Ya güveni şöyle, insanlar hani güler yüzle, lezzetli bir şekilde ürün sunmaya çalışıyoruz ve insanlar da zaten gelenler, bizi tanıyanlar tekrardan geliyor. Bu da bizim kalitemizi gösterdiğini düşünüyorum.
Çok güzel. Peki neden sizi tercih etmeliler? Neden siz?
Neden biz? Dediğiniz gibi gıda sektöründe bu işi yapan birçok firma var. Neden biz? Biz dediğin gibi lezzet konusunda iddialıyız. Lezzet ve temizlik ve aile ortamı içerisinde insanlara sunum yapmaya çalışıyoruz. İnsanlar geldiği zaman lezzetimizi tatmalarını istiyoruz.
Çok güzel. Peki hedefleriniz nelerdir bu alanda?
Ya hedeflerimiz bizim insanlara kaliteli, lezzetli ve mümkün olduğu kadar ucuz bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki sizlere nasıl ulaşım sağlanabilir?
Ya insanlar sosyal medya üzerinden Efsane Dürüm ismini yazdıklarında bize ulaşabilirler.
Yani kolaylıkla iletişim sağlanabilir sizlere. Peki son olarak buradan değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla bizi tercih etmelerini bekliyoruz. Dediğim gibi kaliteyi, lezzeti, ucuzluğu biz de tatsınlar istiyoruz. Geldiklerinde görecekler yani lezzetimizi.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve bu alanda başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.